Makro Atölye mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere nohutlu bulgurlu yayla çorbası yapıyorum. Alıştığımız yayla çorbasından bir tık daha farklı. İçinde nohut ve bulgur var. Bence daha besleyici, daha lezzetli. Tenceremi ocağa aldım. Tavuk suyumun tümünü bu aşamada eklemiyorum. Sadece haşlama için gerekecek miktarda yaklaşık iki bardak kadarını tencereme aktarıyorum. Tahıllarımı suda değil de tavuk suyunda haşlamayı tercih ediyorum. Çünkü daha lezzetli bir çorba çıkıyor ortaya. Bu aşamada tuz eklemiyorum çünkü tavuk suyum yeterince e, lezzetli ama en sonunda kontrol edip tuzumu ayarlayacağım. Tavuk suyunun kaynama noktasına ulaşmasını bekleyeceğim. Ondan sonra nohutlarımı da ekleyeceğim. Şu an kendi haline bırakıyorum. Tavuk suyumuz ve bulgurumuz kaynamaya başladı. Şimdi nohutlarımı da ekleyeceğim. Nohutlarım önceden haşlanmıştı ama biraz helmelenmesi, biraz e, çorbayla entegre olması için bu aşamada ekliyorum. Hızlı pişmeyi sağlamak için de kapağı kapatıyorum. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika devam edecek. İyice yumuşayana kadar bulgurlarımız. Süzme yoğurt kullanıyorum. Bence yayla çorbasında çok büyük fark yaratıyor. Yaklaşık bir bardak kadar süzme yoğurdum var. Bir tane yumurtanın sarısını ilave edeceğim. İki kaşık kadar da unum var. Tümünü karıştıracağım. Yoğurt karışımını homojen bir kıvam alana kadar karıştırdım ve kenara koyuyorum. Bulgur ve nohutum kaynadılar. Oldukça yumuşamış görünüyorlar. Tavuk suyuna da biraz nişasta salıp kıvam vermişler. Kalan tavuk suyumu da kenara aldım, ısıtıyorum. Soğuk eklememek için çorbama. Şimdi yoğurt karışımımızı çorbamıza ekleyeceğiz. Yoğurdun kesilmemesi için, içinde yumurta da var unutmayın. Bu aşamada biraz dikkatli hareket etmek lazım. Isıttığım tavuk suyumdan bir miktar ekliyorum yoğurduma ve karıştırıyorum. Amacım iki karışımın ısısını aynı seviyeye getirmek. Isılar neredeyse eşitlenmiş gibi. Şimdi artık çorba karışımı ilave ediyorum. Nanemi de ekleyeceğim. Tekrar kaynama noktasına gelene kadar çorba karıştırarak pişirmeye devam edeceğim. Yoğurt karışımının içindeki un ve yumurta sayesinde kıvam alacak çorbamız. Bu aşamada çorbamızın tuzunu kontrol edip eğer gerekiyorsa ilave tuz ekleyebiliriz. Benimki biraz istiyor gibi. Çorbam e, neredeyse kaynama noktasına geldi. Soğumasın diye kapağını kapatıp kenara alıyorum. Servis ederken üzerinde kullanacağım biberli tereyağını hazırlayacağım şimdi de. Tavamı orta ateşte ısıtıyorum. Tereyağımı ilave edeceğim şimdi tavama.
Tereyağı eriyene kadar bekliyorum. Tereyağım eridi, güzelce ısındı. Şimdi pul biberimi ekliyorum. Hafifçe bir karıştırıp ateşten alıyorum yanmayı engellemek için. Şimdi artık çorbamızı servis edebiliriz. Nohutlu bulgurlu yayla çorbamız servise hazır. Kış akşamlarında keyifle tüketeceğiniz leziz, besleyici bir çorba yaptık sizlere. Bu ve yepyeni onlarca tarif için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.